Belirsizliklerle dolu bu dünyada yaşama tutunmaya çalışırken kaygı, anksiyete, endişe gibi kavramlar çoğumuz için pek de yabancı değil gelecekle ilgili önlemler almamızı sağlayarak türümüzün yüz binlerce yıldır devamını sağlayan kaygı duygusu belirli bir sıklığın, şiddetin, yoğunluğun üzerine çıktığı zaman hayatımızı zorlaştırmaya başlayabiliyor. Acaba sizin de kaygı seviyeniz sağlıklı seviyenin üzerine çıkmış olabilir mi? Bu videoda kaygının pek de fark edilmeyen ya da fark edilse de kaygıdan kaynaklandığı bilinmeyen 5 belirtisine bakacağız. <laughs> olumlu ya da olumsuz olarak nitelendirdiğimiz tüm duygular gibi kaygı da son derece gerekli ve doğal bir duygudur. Ancak yoğunluğu, sıklığı, şiddeti belirli bir seviyenin üzerine çıktığında artık fizyolojimizi ve psikolojimizi etkilemeye başlar. Depresyon, panik atak, panik bozukluk, anksiyete bozukluğu gibi ruhsal bir takım sıkıntılarla baş başa kalabiliriz ya da fizyolojik bazı sıkıntılar yaşayabiliriz. İş hayatımız ve sosyal hayatımız bu durumdan derinden etkilenebilir. Bu yüzden daha da ileriye gitmeden o kaygı belli bir seviyenin üzerine çıktığında hemen bunu fark edip önlem almak çok önemlidir. Bir duyguyla baş edebilmenin ilk yolu onu fark edebilmektir. Yani neyi kastediyorum? Çeşitli davranışlarınızın ya da vücudunuzdaki çeşitli belirtilerin ondan kaynaklandığını bilmemiz gerekiyor ki onunla baş edebilelim. Kaygı bozukluğunun genel belirtilerine baktığımız zaman belirli bir durumu özgü olmayan genele yayılmış bir endişeli hissetme hali olduğunu görüyoruz. Bu öyle bir endişeli hissetme halidir ki süreklidir aşırıdır ve kişi denetlemek istese de bu endişe durumunu denetleyemez. Peki kaygımızın yükseldiğini bize gösteren çok da fark edilmeyen belirtiler neler? Gelin başlayalım bir numarayla. Kaygı bozukluğu yaşayan insanların bir kısmı çene ağrısı, diş ağrısı ya da çeşitli kas ağrılarından muzdarip olabilirler. Herhangi bir şekilde bir çene ağrısı ya da diş ağrısı yaşadığınızda aklınıza ilk gelen şey kaygı değildir. Çoğunlukla bir diş çürüğünü ya da diş eti problemleri gibi daha çok çeneyle ve dişle ilgili sorunları düşünürüz. Ancak bazı durumlarda bu ağrıların sebebi yüksek kaygınız olabilir. Bazı kişilerde bu ağrı bruksizm nedeniyle oluşur. Bruksizm dişlerin aşırı derecede sıkılması ya da gıcırdatılması durumudur ve stresin bir yan ürünüdür. Herhangi bir şekilde stres yaşadığınızda vücudunuz o strese neden olan yaşamsal faktörle savaşabilmek ya da ondan kaçabilmek için bir şekilde hazırlık yapmaya başlar ve kaslarınız girilir. Kişi eğer stresli stresliyse ve kaygı seviyesi yukarıdaysa gece boyunca dişlerini sıkar ve bunun farkında değildir. Sabah ise çene ağrılarıyla uyanır. Ancak bruksizme neden olan tek şey tabii ki anksiyete değildir. Bazen depresyon da yine bruksizme yani diş sıkmaya sebebiyet verebilir. Yapılan bilimsel çalışmalar bruksizm yaşayan kişilerin diğerlerine oranla daha yüksek düzeyde kaygı taşıdıklarını göstermiş. Bu olay gece siz farkında değilken olduğu için çoğunlukla fark edilmeyebiliyor. Ancak bir diş hekimine gittiğinizde özellikle üst üste gelen dişlerin birbirini sıktığınızda birbirinin üstüne gelen dişlerin yüzeylerindeki o düzleşmeden ve çene ağrısından diş hekiminiz şüphelenebilir ve bu tanıyı koyabilir. Stresliyken ya da kaygılıyken sıktığımız tek yer dişlerimiz değil aslında. Tüm kaslarımız geriliyor ve bazen bazı kişilerde bu kasların sürekli gergin olmasından ve gevşeyememesinden, rahatlayamamasından kaynaklı kas seyirmeleri ya da geçmeyen kas ağrıları, örneğin çok yoğun bir şekilde kalça, sırt, omuz ağrıları, fibromiyalji gibi durumlar yaşanabiliyor. Bazı durumlarda bunun sebebi çok yüksek düzeydeki stres ve kaygı. Gün içinde şöyle bir kendinizi kontrol edin. Diliniz, dişleriniz, çeneniz rahat mı yoksa sıkılmış vaziyette, gerilmiş vaziyetteler mi? Kaslarınız mesela omuzlarınız öne doğru yuvarlanmış biçimde mi ya da yukarıya doğru kulaklarınıza doğru çekilmiş ve gerilmiş bir vaziyetteler mi? Eğer bu şekildeyse lütfen bunları fark edin ve kaslarınızı gün içerisinde olabildiğince rahatlatmaya çalışın. Bunu daha iyi bir şekilde ve yönlendirmeli bir şekilde yapmak isterseniz eğer Mindfulness Beden Tarama isimli videoma ulaşabilirsiniz. Burada tüm vücudu tarayarak gerginlikleri tespit edip gevşetiyoruz. Bu videomdan faydalanabilirsiniz. Elleriniz ve ayaklarınız sürekli üşüyor ve buz gibi mi? Hani bazı insanlar vardır. Hakikaten Elleri ve ayakları buz gibidir. Yani elini sıktığınızda ya da bir şekilde denk geldiğinizde adeta içiniz titrer dokunduklarında. Çünkü gerçekten de soğuktur elleri ve ayakları. Bu durumun pek çok sebebi olabilir tabii ki. Örneğin şeker, tiroid hormonlarındaki herhangi bir dengesizlik, dolaşım bozukluğu, demir eksikliği ya da B12 eksikliği anemisi gibi pek çok sebebi olabileceği gibi bazen ellerinizin ve ayaklarınızın sürekli üşür durumda olmasının sebebi Yüksek kaygı düzeyinizde olabilir. Kaygılandığınızda ya da strese girdiğinizde adrenalin hormonu kana pompalanır ve adrenalin hormonu bazı kan damarlarının daralmasına sebebiyet vererek özellikle dolaşımın vücudun uzak bölgelerine yani böyle en uç, en uzak bölgelerine kanın ulaşmasını zorlaştırabilir. Dolayısıyla bu durumda da ellerimiz ve ayaklarımız üşümeye başlar. Esneme bedenin stres karşısında kendini rahatlatma yollarından bir tanesidir. Strese girdiğiniz an, kaygılandığınız an kalp atış hızınız yükselir. Kalp atış hızının yükselmesiyle beraber nefes düzeniniz bozulur. Nefesleriniz yavaş ve derin değil, tam tersine hızlı, sığ ve yüzeysel nefesler olur. Bu durumda tabi bu durumu düzeltebilmek adına vücudunuz esneyerek tepki verir. Esnemeye başladığınız an nefes alışverişleriniz arasındaki süre uzar ve beden yavaş yavaş gevşemeye başlar. Bu yüzden yüksek kaygı durumlarında, panik durumlarında çoğu kişi arka arkaya esnemeler yaşar. Esneme daha derin ve yavaş nefes almamızı sağlar. Nefes kaygı ve stresle baş etmede çok çok önemli bir faktördür. Öyle ki nefes teknikleriyle, kaygıyla ve stresle baş edebilmek için oldukça büyük oranda bir yol kat edebilirsiniz. Eğer bu nefes teknikleri nelerdir ve nasıl uygulanır merak ediyorsanız şuradaki videomdan çok etkili bir nefes egzersizine ve bunun neden faydalı olduğuna dair bilgilere ulaşabilirsiniz. Aynı şekilde açıklama kısmına da yine nefes tekniği ile ilgili videomun linkini koyacağım. Yüksek kaygı ve stres durumlarında görülen belirtilerden bir diğeri de sık sık idrara çıkma ve bağırsakların bozulması, bağırsak problemleri yaşama. Bazen kabızlık şeklinde, bazen ishal şeklinde görülen bazı bağırsak problemleri yaşamadır. Midemizin ve bağırsaklarımızın kendine özgü enterik sinir sistemi adı verilen bir sinir sistemi vardır ve bu sinir sistemi stres anında salgılanan hormonlara ve kimyasallara tepki verirler. Ve en sık yaşanılan tepkilerden biri de yine bahsettiğim gibi bağırsak problemleridir. Midemiz, bağırsaklarımız ve duygularımız arasındaki ilişkiyi eğer merak ediyorsanız ikinci beyin bağırsaklar isimli videomu izlemeyi unutmayın. Bu videoda bağırsaklar ve beyin arasındaki ilişkiyi ve bunların duygularımızı nasıl etkilediğini daha net biçimde görebilirsiniz. Dikkat problemleri yaşıyor musunuz? Mesela kesintisiz bir biçimde bir şeyleri okuyabiliyor ya da izleyebiliyor musunuz? Telefonunuzu hiç elinize almadan mesela bir film oturup izleyebiliyor musunuz? Ya da bir kitabı okuduğunuzda odaklanarak okuyabiliyor musunuz? Bazen kitabı elimize alırız, sayfalarca okuruz, sayfalarca okuruz ancak ne okuduğumuza dair hiçbir fikrimiz yoktur. Ve tekrar başa dönüp baştan okumak zorunda kalırız. Dikkat problemleri yaşayan çoğu kişi için bu sorduğum sorular çok tanıdık gelecektir. Mesela bazen bir odaya gideriz ve o odaya neden gittiğimizi unuturuz. Ya da gözümüzün önündeki bir şeyi dakikalarca ararız, bir türlü göremeyiz. Kaygılı insanlar çoğu zaman gelecekle ilgili olası en kötü senaryoları düşünmekle ve bunlarla ilgili endişelenmekle o kadar meşgullerdir ki anda kalabilme ve dikkatlerini toparlayabilme konusunda sorun yaşarlar aşırı düşünme, unutkanlık, odaklanamama gibi problemlerin altında bazen depresyon ve kaygı problemleri yatar. Ve bunlarla baş edebilmek için en en etkili tekniklerden biri mindfulness tekniğidir. Mindfulness tekniği nedir ve nasıl uygulanır? Nasıl zihnimizi anda kalabilmek, şimdi ve burada olana dikkat edebilmekle ilgili eğitebiliriz. Eğer bunu merak ediyorsanız lütfen aşırı düşünmekten kurtulmak için mindfulness tekniği videomu izleyin. Açıklama kısmına da linkini koyacağım. Bu videoda bu tekniğin neden işe yaradığını anlattıktan sonra videonun sonunda yaptırdığım 6-7 dakikalık egzersizle mindfulness tekniğini deneyimleme şansı yakalayacaksınız. Bu videonun sonundaki egzersizi en az bir ay her gün düzenli uyguladığınızda hakikaten de anda kalabilme ve dikkati toparlayabilme ile ilgili becerilerinizin yavaş yavaş artmaya başladığını görebilirsiniz. Kaygılıysanız ve bununla nasıl baş edebileceğinizi merak ediyorsanız Doğru kanaldasınız. Bu kanalda kaygıyla, depresyonla, panik atakla ve bunun gibi çok sayıda problemle baş edebilmek için etkili zihinsel ve bedensel teknikleri bulabilirsiniz. Kaygı için kaygı ile ilgili oynatma listesine gidebilir ve buradan ilgili videoları izleyebilirsiniz. Bazen videolarımda başka videolara yönlendirdiğim için eleştirilebiliyorum yorumlarda. Neden sürekli başka videolara yönlendiriyorsun diye. Ancak eğer bu teknikleri de bu videonun içerisinde anlatırsam bir video çok uzar, iki bizi sürekli takip eden insanlar için çok fazla tekrar olmuş olur. O yüzden eğer bu konu gerçekten ilginizi çekiyorsa ve gerçekten bir şeyler yapmak istiyorsanız tavsiye ederim kaygı ve panik atakla baş etme yolları başlıklı oynatma listemdeki her bir videoyu dikkatlice izleyin ve size uygun olan teknikleri düzenli ve disiplinli şekilde uygulayın. Bunu yapan çok sayıda insan şu anda kendilerini çok daha iyi hissettiklerini bize mesajlar yoluyla ve yorumlar yoluyla bildiriyorlar. Çok teşekkür ediyoruz onlara. Bu arada katıl butonuyla kanalımıza destek veren değerli takipçilerimize de teşekkür ediyoruz. Eğer videolarımızı beğeniyorsanız ve yeni yüklenen videolarımızdan haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve tüm bildirim zillerini açmayı lütfen unutmayın. Videolarımıza yorum yazdığınız zaman bu videoların görüntülenme ihtimalini arttırıyorsunuz. Bu yüzden yorum yazarak ve beğen tuşuna basarak da bize destek verebilirsiniz.